Evet arkadaşlar, bugün oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ben normalde Bugün ben normalde şey yapacaktım. ChatGPT'den bana görev söylemesini ve onu yapacaktım. Bu oyun hakkında hiçbir bilgisi yokmuş. Hemen geldim ya. Bugünkü hedeflerimiz aslında hedef zor bir şey değil. Şimdi ben bunu almıştım zaten biliyorsunuz. Sonra bunu aldım, yüzde on arttırıyor, bayağı iyi. Sonra bu da speedini yüzde yüz hızlandırıyor. Bunlar bu da vardı da power damage'i paflıyordu o kulenin. Şimdi önceki bölümden birisinde ben taş harcamıştım, yani elmas. O gördüğünüz gibi her maç kazandığımda geldi bir ya. Bugünkü amacım ben video dışında bayağı kasılıp bazı güçleri elde etmek. Ben buraların hepsini ele geçirmişim. Bazıları video dışında olabilir. Kur yani gördüğünüz rakam. O kadar daha yeri ele geçirirsem eğer bayağı iyi olacak. Ben şimdi bayağı bir kasılıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birazcık beş yüze kadar bir bayağı bir kastım. Sonra buradan bunu aldım. Ama bir baktım ki upgrade düşündüğüm gibi olmadığı için boşuna harcamış gibi oldu. Parayı altı yüz yapıp geri geldim. Bayağı ben bir kaleye abanacağım artık. Şöyle bir iki yüz okçuyu maxladım galiba. Evet. Burası şimdi gelişti. Bu da beş bin varsa beş tane çıkacak o zaman. Bayağı gelişti aslında kule. Artık yani kaybetmem şu maçta.
Hadi. Önceki maç için benim yeni bir strateji geliştirmem lazım. En az vuranlar neler? Bu ikisini zaten biliyoruz. Yani bunların yerine koyabileceğimiz güçlü bir şey olmadığı için maalesef ki bunları eledik. Mesela bunlar hiç ama hiç hasar vurmuyor neredeyse. Onlar yerine yüzde yüz demek. Atakları yok. Mesela bundan alınabilir. üç saat yüzde yüz damage vurur ve üç saniyeliğine yapar mı? Sen aldın. Bu benim güçlü bir kartım olabileceği için bastım bayağı. Seni bir tekrardan deneyeyim. Hmm. Bunu da değiştirmek lazım. Bana yerden bırakmalı bir şey lazım değil. Bana anlık vuran bayağı güçlü bir şey lazım. Aha bak. Tamam. Şimdi alabilirim. Tekrar. Şuna bakalım. İyiymiş.
Hmm. Bak bu farklı hasar vurmuş. Scar nerede? Ha ha. Yüzde birlik bin sekiz yüz vurmuş. Düşündüğüm gibi bir kart değil. Düşündüğüm gibi bir kart değilmiş bu. Hmm. Bu taç için bir savaş yapayım bari. Keyfim yerine gelsin.